Evet arkadaşlar, ben Huseyin Aktaş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Taş kesmeye devam ediyoruz. Akik taşı kesiyoruz. Agat taşı kesiyoruz. Bakalım neler bulacağız, neler çıkacak. Desenlere bakalım, beraber seçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir taşımız. Evet. Gene kar taneli. İçinde umarım desen çıkar. Bakın bu tarafı kırık. Tam ortadan keseceğiz uzununa. Birinci taşımız bu. İkinci taşımız bu olsun. Bu da aynı sistemde taş. Demek ki oranın taşını doldurduk bu kasaya. Yani aynı bölgenin taşı. Bunu da aldık. Evet. Hangisini alalım? Bir de sürpriz bir taş alalım. Hafiften çizgisi var. Ne çıkar bilmiyorum. Bakalım. Şöyle bir deseni var. Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım, hayırlısı. Taşları alalım. Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Keselim. Ondan sonra tekrar sizinle paylaşalım. Beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taşlarımız kesildi. Umarım beğenirsiniz taşları. Ben gördüm tabi taşları. Ee, bakalım neler çıkacak. Hepsini tek tek göstereceğim. Küçük makinede kestiğim bir tane taş var. Bir de e, bu büyük makineye bağlayamayıp da orada kestiğim taş var, gösterip de. Onları göstereceğim arkadaşlar size. Bu, bu elimde olan taş küçük makinede kestiğim güzel bir taş. Şöyle desenleri tam, çok güzel bir taş. Umarım beğenirsiniz. Ben beğendim. Gayet güzel.
Bence birinci sınıf taş. Çatla patla hiçbir şey yok. Evet. Çok güzel. Evet, ikinci taşımız, yani makineye bağlayıp kesemediğim taş. Onu da küçük makinede kestim. O da bu arkadaşlar. Bu da fena değil. Güzel desenleri var. Gayet güzel bir taş. Gördüğünüz gibi bir de şöyle göstereyim. Evet, bunu da karşıya koyalım. Berrak, gayet açık bir taş. Evet, taşlarımızın biri bu. Dışarısında hiçbir deseni olmayıp içerisinde gayet güzel çizgileri çıkan bir taşımız. Gene bunun da çatlağı patlağı yok arkadaşlar. Tertemiz bir taş. Kılcal çatlaklar mesela şunlar kendi içerisinde arkadaşlar. Onlar yani kırıp dökülüp dağılabilecek bir türde değil. Şöyle arkadaşlar bir daha geriden göstereyim. Evet, bunu da koyalım. Evet. Sıra geldi gösterdiğim taşların birine. Şöyle göstereyim. Bakın şurada bir çizgisi var demiştim. Bal renginde bir taş üst tarafları. Biraz renk olarak mat ama güzel, kötü değil. Hoşuma gitti. Şöyle arkadaşlar. İkinci sınıf bir taş. Bunu da şu üste koyalım. Evet. Şu taşı göstereceğim. Taşın birinin ucu kırıldı. Şöyle göstereyim. Ama güzel bir taş. Evet. Güzel kar taneleri olan, ortada deseni olan, kuvars olan bir taşımız. Gayet güzel arkadaşlar. Evet, beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kesiyoruz. Güzel bir taş.
Hepsi. Evet, hoşça kalın, dostça kalın. Beğenilerinizi unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok sevinirim. İzlemeye devam edin.